Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PhotoScape programıyla resmin üstüne başka bir resim eklemeyi göstereceğim. Bir nevi iki resmi aynı, aynı anda tek bir resim üstüne ekleyeceğiz. Şimdi ilk başta arkadaşlar birden çok resmin olması gerekiyor ki üst üste koyabilirsin. Photoscape'imizi açıyoruz. Buradan düzenleyiciye giriyoruz. Gördüğünüz gibi resimlerim de çıktı. Buradan bir resmi seçip nesneye basıyoruz. Burada metin, yani resmin üstüne yazı yazma. Mesela Crysis üç yazalım. Tabii şuradan benimki, ben şey böyle yaptığım için Crysis üç, Crysis üç yazalım. Tamam diyelim. Bakın yazımız burada gözüktü. Bu yazıyı böyle büyütüp küçültebilirsiniz. Döndürebilirsiniz. Şuradan da silebilirsiniz. Bu bir YouTube fotoğrafı olduğu için, kap-, kapak fotoğrafım olduğu için bin dört yüz kırk, e, bin beş yüz, iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk. Şimdi başka bir resim eklemeyi gösterelim. Şurada gördüğünüz kadarıyla foto. Şurayı gördüyseniz foto. Şuradan tekrar fotoya giriyorsunuz. Buradan bir resim seçiyorsunuz. Tamam diyorsunuz ve gördüğünüz gibi fotoğrafımız gördüğünüz gibi. Başka bir foto eklemek için böyle yapıyorsunuz. Tekrar bunu seçiyorsunuz. Şeffaflığını da ayırabilirsiniz. Şöyle bir. Bakın şeffaf oldu. Hem resim var, hem o resim var, hem de arkadaki resim gene de gözününe çarpıyor. Gördüğünüz gibi. Her neyse arkadaşlar, eee, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like'ı likelamayı, eğer kanalımı beğendiyseniz abone olmayı unutmuyorsunuz. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.